<laughs> Oh. <laughs> Juicy itiraf. Toplumu korkutması gereken bir itiraf. Elimde tutuyorum. Bir yıldır seks yapmıyorum. Tedirgin misiniz? Daha kötüsünü söyleyeyim. Bütün yazı gayet normalken bir ifşa oldu, çık. Bir rakamı bir cinsel uzvu hatırlatacak kadar kalınlaştırılarak karalanmış. Yani bu bir rakamını kesip 3D printer'da modellese kendisine bir penis yapabilir. <laughs> Bir yıldır seks yapmamak, yine dönüyorum, hocam siz misiniz? <laughs> Hayır, Suriye ile yakın ilişkileriniz var. Onlar tedarik konusunda iyiler.
Ay son 3 ay oldu dedim ben ama. Yani sadece son bir sene yok dedim. O son 3 aydan bahsetmiyorum.
Kanıtlamana gerek yok. Ne yapacağız? Kontrol mü edeceğiz? GBT mi alacağız? Yaptıysan yapmışsındır. Biz beyana güveniriz. Benim seyircim beyana inanır.